Şöyle hemen geçelim arkadaşlar. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şöyle. Bakın arkadaşlar, burada bir kelebek cam var. Bu nasıl açılıyor derseniz de. Bu arada aracın her şeyi orijinal. Burası bir orijinal yani. Aracımızın içinde deri döşeme vardır. Şöyle. Bayağı bir deri yani. Bayağı deri. Kemerleri bir orijinaldir. Hatta vites topuzuna kadar orijinal. Şöyle göstereyim. 4 viteslidir aracımız. Geri vardır. Yani her şeyi orijinal aracın neredeyse. Kapı kollarına kadar. Şöyle kapı kolları. Şeyi. Arkasını göstereyim size. Arkaya geçelim ama ilk önce kelebek camının nasıl açıldığını göstereceğim. Belki bilmeyenler göstereyim yani. Böyle açıyorsunuz. Bunu yukarı itseniz yeter. Sonra bunu biraz güçlükle itiyorsunuz. Açılıyor. Bak şöyle. Böyle yani. Kelebek camı kapatmak istiyorum derseniz de ben şu an açık tutacağım da geri açık tutacağım yani. Şöyle çekiyorsunuz bunu, tamam mı? Bak şu kol var ya, şu kol. Aşağı inecek şekilde şöyle aşağı inmesi lazım. Şu buton gibi bir yere gelmesi lazım. Camın aralıklı olmadığına dikkat edin. Açılabilir kendisi yani şu an aralıklı olursa çalabilirler. Şimdi ben geri açacağım bunu. Tamam. Şimdi arkadaşlar size aracımızın her şeyini göstereyim istiyorsanız. Gaz pedalına kadar orijinal aracımız. Paspas orijinal mi bilmiyorum onu. Arkadaşlar gaz, fren, debriyaj. Aracımız 2000. Aracımız şöyle 25.158 kilometredir. 170 yapar. Arıza lambaları falan. Şimdi ben size ışığını göstereceğim. Evet, kapanıp açılıyor. Yani şuradan klima açma yerinin bile ışığı var yani içinde. Özenle detaylı döşemişler. Bu da aracın torpidosu. Bu ikinci torpidosu. Yani torpido sayılır. Bu da torpido sayılır. Aracımızın her şeyi orijinaldir. Aracımız kaç model olduğunu bilmiyorum. Şöyle bakın. Şöyle. Yani görmüyorsunuz, ona göre açtım flaşı.
Aracımızın şimdi dışına da geçebiliriz. Buradan şeyler falan var. Neydi bu? Gaza falan geçebiliyor. Benzinli de gazlı da. Burada şeyi açmak için. Şurada bir buton görüyorsunuzdur. Şurada bakın. Bu da ışıkları açıyor büyük ihtimal. Bak şu. Şu. Şöyle göstereyim. Şu tele çıkartayım. Şu bakın. Bakın. Bakın bu tabi bu bile orijinal. Yani şu bile orijinal yani. Şu demir bile orijinal. Şu. Şu içindeki şeyleri göstereceğim size. Sigortalar burada. Yani araçta ne ararsanız var. Klasik. Nostalji. Ne ararsanız var. Aşk. Ne ararsanız var. Eğer bir şey yani araç şeysiniz. Klasik araç seviyorsanız. Bu arada size bir reklam yapacağım 2 dakika. Ben şu an bu videoyu Ege Isuzu'da çekiyorum. Sponsor mu? Evet, sponsorum sayılır. Yani babamın şeyi olduğu için sponsor gibi sayılır. Ege Isuzu'ların tamir, yani bütün tamiri orijinal tamirleri burada oluyor. Öbürkünlerin yani orijinal değil ama bu orijinal kendi özel servisi. Bütün parçalarımız orijinaldir. Yani isteyenlere yan sanayide veriyoruz. Şu an buradaki araçları da size tanıtacağım. Isuzu'ları bilmem neleri yani tanıtacağım. Yani tanıtmaya çalışacağım. Şu an Denizli'nin servisindeyiz. Ege Isuzu servisindeyiz. Sizi de bekleriz arkadaşlar. Şimdi size bir gelin göstereyim size. Servis şefimiz var bizim. Bu arkası plaka falan var. Murat124 logosu. 24. Arkası böyle. Bu gitti. Dur. Neyse şundan göstereyim. Şöyle. Burayı gördünüz zaten.